Günaydın. Tam da bu pozisyonda bir önceki videoyu kapattım ve bu videoyu açtım. Bugün yeni bir video başlangıcı.
Herkes üzgün, ah sen üzgün, ah ben üzgün. Dırın dın dırın dın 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 dırırım, dırın dın dırın dın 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 dır.
Duruma göre karıştıracağım. Şöyle de olur bak.
Ama bak kabardı. Ben böyle
Biraz duygular ve yazmak üzerine konuşmak istedim. Uzun süredir kendime alıştırmaya çalıştığım bir alışkanlık var. O da e, yazı yazmak. Günlük tutmak da diyebiliriz aslında ama çok böyle e, günlük tarzında olduğunu düşünmüyorum. Genelde e, sabah sayfalarıyla günlük karışımı bir şey yazıyorum diyebilirim. E, sabah sayfalarını bilmeyenler için e, duygu aktarımı aslında hiç düşünmeden direkt e, bütün aklınızdan geçenleri sabah e, kalkar kalkmaz ilk iş yazıya dökmek aslında bir nevi kısa açıklamasıyla ve e, ben bunun ve günlük e, gün içerisinde yaşadığım şeylerin karışımını yapıyorum diyebilirim. Bunu yapmaya iki üç yıl önce başladım ama e, bir defteri hala iki üç yılda bitiremedim. O zamanlar çok fazla yazma ihtiyacı duyuyordum ve e, çok uzun bir süre yazdım yani. Ama son zamanlarda şunu fark ettim ki ben e, negatif şeyleri yazmaya odaklanmışım. Beynim doluyken yazmaya odaklanmışım. Pozitif şeyler yaşadığımda bunları yazmadığımı fark ettim. Veya çok travmatize edici şeyler yaşamadıkça yazmadığımı fark ettim. Ama bunlar da ne kadar büyük veya küçük olduğunun bir önemi olmaksızın, iyi veya kötü olduğunun bir önemi olmaksızın beynimi doldurmaya başlıyor, bunu fark ediyorum. O yüzden de yazmaya geri dönmeye çalışıyorum ama olmuyor. Şu an defterimle bakışıyorum. <laughs> Size de buradan kısa bir yazmanın önemini aktarmak istedim. Yani bu konu hakkında konuşmak istedim. Çünkü gerçekten beyin dolu olduğu zaman ne günlük hayata odaklanabiliyorsunuz ne başka şeylere odaklanabiliyorsunuz. Kendinize de odaklanamıyorsunuz. Ben bunu fark ediyorum. Biri bana bir şey söylüyor. Ben onu iki saniye sonra unutuyorum. Yani bu önemsememekten de kaynaklanıyor bu arada tabii ki. Çoğu şeyi önemsemiyorum. <laughs> E, çünkü o an için bir faydası olacak o şeyin bana yani. Atıyorum bana bir bilgi veriliyor ve o bilgi o beş saniye içerisinde kullanmam gereken bir bilgi. Ben onu kullanıyorum ve atıyorum. Sonra biri sorduğu zaman öyle miydi falan diye dona kalıyorum. Bu biraz da dediğim gibi beynin aslında gereksiz bilgi tutmak istememesinden kaynaklanıyor. Fakat onun dışında gerçekten de böyle e, kafam dolu olduğu zamanlarda hiç odaklanamıyorum yani. Bunu hissediyorum. Bunun da en iyi formülü yazmak. Sabah akşam fark etmez yani canınız ne zaman isterse. Kafanızı boşaltmak gerçekten çok önemli. Ben gün sonu değerlendirmesine de çok önem veriyorum aslında. Sabah sayfalarını yapamıyorum şimdi, yalan yok. Ee, hiçbir zaman istikrarlı yapamadım. Denedim denedim bıraktım. Geçen hatta yine yazdım. Ee, iki sayfayı zor yazdım koca A dört kağıdına.
Ama iyi oldu mu oldu, bir yandan başımı ağrıttı, bir yandan sakinleştirdi. Yani aslında sadece sakinleştirmesini bekliyordum ama başımı da ağrıttı gibi gibi. Ama akşamları yazdığımda gerçekten böyle yatağa daha sakin giriyorum. Kafamı boşaltmış olarak giriyorum ve ertesi güne daha sağlıklı uyandığımı hissediyorum. Bilmiyorum, belki de benim kuruntum ama değil diye düşünüyorum. Mesela benim yaptığım şey, yani benim buraya bir video çekiyor olmam da aslında bir kafa boşaltma. Ben e, kamerayı karşıma alıp konuştuğum zaman gerçekten kafam çok boşalmış hissediyorum. Siz de hani paylaşmak zorunda da değilsiniz. Video da alabilirsiniz, ses kaydına da alabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ama bir şeyleri böyle zihinden boşaltmanın en iyi yolu gerçekten de başka bir şeye, ikinci bir şeye aktarmak. Yani artık günümüzde kimse kimseyi gerçekten dinlemiyor. Ee, birbirini dinleyen insan sayısı çok azaldı. Veya birbirini dinleyen insan olsa bile her konuda dinleyen insan sayısı azaldı. O yüzden de birine anlatamadığınız zaman böyle bir aktarım yapmak gerçekten de hoş oluyor diyebilirim. Böyle küçük küçük vlogların arasına konuşma sıkıştırmak çok hoşuma gidiyor. Ben günü ve videoyu burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.